Kısa bir özet atalım mı? Neyimiz vardı? Türkçenin içinde sahip olduğumuz A, E, I, O, Ö, U ve Ü adı altında eş sesli harflerimiz vardı. Bu sesli harfler, bilinen sesli harfler ve bilinmeyen sesli harfler olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Hani ben bayram şekerlerine benzetmiştim ya bunu. Bilinen, yani başlangıç noktası belli, bitiş noktası tahmin edilen ifadeler için cümlenin içine am is are geldi. Bilinmeyen ifadeler için karşımızda have has been dediğimiz yapı var. Peki bunun arkasından çiftli sesli harflerimiz vardı. İdi, ada, ede, udu dediğimiz. Bu da bilinen ve bilinmeyen olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Bilinen ifadelerimiz için cümlenin içinde was, were, anılarda bir yerde kalan ifadelerimiz için karşımıza had been dediğimiz yapı geldi. Peki ya bugün karşınıza gelen ya da bu videoda gelen karşınıza ıyor diye açıkladığımız bir görüntü varmış. Bu ıyor dediğimiz ifade aynı şekilde bilinen ve bilinmeyen olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. Bilinen ifadeler için karşımızda am is are, verb ing, bilinmeyen ifadeler için karşımızda have has been ing geliyor. Yani ıyor'un iki açıklaması var. Diğer görüntümüz ise ıyor, do dediğimiz yapımız. Bu da bilinen ve bilinmeyen olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şayet başlangıç noktası belli, bitiş noktası tahmin edilen, zaman ve referans verilen, sınırlandırılan bir ifadeniz var ise karşınızda was, were, verb ing, anılarda bir yerlerde ise karşınızda had been, verb ing. Peki öyleyse şöyle bir bakalım mı? Hani diğer videolarda bahsetmiştik. Am is are, have has been, was were, had been olarak nitelendirdiğimiz yapılar için ortalama 16 ay gibi bir zaman harcadık. Başka am is are ing, have has been ing, was were ing, had been ing dediğimiz ifadeler de ortalama 4 aydan 16 ay. 32 ay boyunca öğrenmeye çalıştığımız tek şey A, E, I, İ, İdi, Ada, Ede, Udu, ıyor ve ıyordu. Öğrenmeye çalıştığımız 32 ay. Peki umarım bu video size yardımcı olmuştur. Zamanlar sizin kafanızda daha algılanır hale gelmiştir.